Kıymetli arkadaşlar merhaba. Artık çembersel hareketin son uygulama kısmına geldik. Sonuncusu düzgün olmayan çembersel hareket. Yani cismin hızının veya yörünge yarıçapının değiştiği durumlarda düzgün olmayan bir çembersel hareket yapıyor ve burada ne gibi durumlarla karşılaşacağız? Şimdi onların tanımlarıyla başlayalım. Şekildeki A noktasından serbest bırakılan veya belirli bir ilk hızla atılan cismi düşünelim. Sürtünmesiz bir ortamda aşağı doğru hareket ederken ne yapıyor? Hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor ve K noktasına geldiği anda maksimum bir hıza ulaşmış oluyor. Yine buradan yukarı çıkarken enerji korunum bağıntısından yararlandığımızda giderek potansiyel enerjiye dönüşüm gerçekleştiği için hızında bir azalma gerçekleşiyor. Ve hızı çembersel yörüngede sürekli değiştiğinden dolayı düzgün olmayan bir çembersel hareket yapacak ve hızının büyüklüğünü bulmamız gerekecek. Yani bir enerji korunum bağıntısı uygulamamız gerekecek. O zaman arkadaşlar burada hızı sürekli değiştiği için merkezcil kuvvetimiz yani m v kare bölü r'miz sürekli değişen bir yapıya sahip ve hızını da bulmamız gerekiyor. Hızını da enerji korunumundan yararlanıp bulacağız. Yani matematiksel anlamda bir kat daha fazla işlem yapmış oluyoruz. Cisim K noktasına ulaştığında bakın yüzeyin uygulamış olduğu veya rayın uygulamış olduğu tepki kuvvetine NK dediğimizde yörüngenin merkezine doğru, ağırlık da yerin merkezine doğru olduğu için net kuvvetin merkeze doğru çıkması gerekiyor. Yani NK'nın MG'den büyük olması lazım. O zaman arkadaşlar merkeze doğru olan merkezcil kuvvet NK eksi MG merkezcil kuvvetimizi verecek. Ve buradan biz NK'yı çekersek bakın karşımıza NK ifadesi ne çıkmış oldu? Merkezcil kuvvet artı MG çıkmış oldu. Yani o zaman K'daki rayın tepkisini bizden sorduğu için ağırlığıyla merkezcil kuvvetin büyüklüğünü toplayacağız. Tabi buradaki merkezcil kuvvetimizde mv kare bölü r dediğimizde birinci yani bu noktadaki hızının karesini alarak düşüneceğiz. Yani her bir noktadaki hızı zaten enerji korunumundan yararlanıp bulmamız gerektiğini söylemiştim. Şimdi gelelim L noktasına. L noktasına baktığımızda ağırlık yerin merkezine doğru ve bu cisim yukarı doğru çıkarken arkadaşlar haliyle yörüngenin merkezine doğru bir merkezcil kuvvete maruz kalıyor. O da rayın tepki kuvveti olmuş oldu. Yani burada rayın tepki kuvveti NL'yi merkezcil kuvvete eşitlemiş olduk. Ama bu noktadaki merkezcil kuvvete eşitlemiş olduk. O zaman bu noktadaki merkezcil kuvvetimiz de M V kare bölü R'ye eşit. Yine bu noktadaki hızını enerji korunumundan yararlanıp bulup ancak bu noktadaki yüzeyin tepkisine ulaşabiliyoruz. Enerji korunumu uygulamadan buraya ulaşamayız. Şimdi gelelim üçüncü noktaya bakın. M noktasına ulaştık. M noktasına geldiğimizde ağırlık yerin merkezine doğru yörüngenin merkezine doğru olan bileşenine baktığımızda bu yöndeki kosinüs bileşeni yani yatay bileşenini alırsak merkeze doğru ne var? Ağırlığının kosinüs teta bileşeni var. Yani burada şunu söyleyebiliyoruz. Bakın yörüngenin merkezine olan ağırlığının kosinüs alfa bileşeni mg Kosinüs teta artı yörüngenin merkezine doğru bir de yüzeyin rayın uygulamış olduğu tepki kuvveti var. MM dediğimizde buradaki merkezcil kuvveti vermiş olacak bize. NM'yi yalnız bırakırsak NM de buradan merkezcil kuvvet eksi mg kosinüs teta şeklinde bir değer çıkacak karşımıza. Yani arkadaşlar merkezcil kuvvetten, tabi bu noktadaki merkezcil kuvvetten ağırlığının kosinüs alfa bileşenini çıkarmış oluyoruz. Son olarak arkadaşlar tam tepeye çıktık. Buradan belli bir hızla geçmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Çünkü merkeze doğru bir merkezcil kuvvet olabilmesi için hızının olması şart. Yani buradan belli bir hızla geçmesi şart arkadaşlar. Hızı sıfır olamaz asla burada. Hızı sıfır olabilmesi çembersel hareket yapmaması, daha buraya gelmeden düşmesi anlamına gelecek. Mutlaka buradan belli bir hızla geçmesi gerekiyor. S noktasına geldiğinde merkeze doğru olan net kuvvete baktığımızda onu da burada yazalım. Ağırlığı artı mg artı rayın tepkisi, yani NS burada merkezcil kuvveti doğuran kuvvetlerdir. Ve buradan yüzeyin tepkisine ulaştığımızda merkezcil kuvvet eksi mg şeklinde bir sonuca ulaşmış oluyoruz. Yani bu noktadaki merkezcil kuvveti mv kare bölü R'yi yazıyoruz. Enerji konumundan buradaki hızı bulduktan sonra yerine koyuyoruz. Ondan sonra ağırlığı çıkarıp S noktasındaki yüzeyin tepkisine de burada ulaşmış oluyoruz. Yani önce bir enerji koruyacağız. Sonra arkadaşlar rayın tepkisini merkezcil kuvvet merkeze doğru olan net kuvvet bağıntısını yazıp buradan çekmeye çalışacağız. Yine düşey düzlemdeki çembersel hareketten hatırlarsak arkadaşlar burada bakın yüzeyin tepki kuvvetinin minimum olduğu değer en tepede, maksimum olduğu değer de en alttan. Yani K noktasından geçerken rayın tepkisi en fazla, ağırlığı artı merkezcil kuvveti dedik. Yine en üst noktadan yani S noktasından geçerken de merkezcil kuvvet eksi mg şeklinde bulmuş olduk. Yani rayın tepkisi en altta maksimum, en üstte minimum olmuş oldu. Yine arkadaşlar bu düzenekte düşmeden S noktasından geçebilmesi için merkezcil kuvvetin ağırlıktan büyük veya eşit olması gerekiyor. Yani şu bağıntıyı da sağlaması lazım. En küçük değeri merkezcil kuvvetin ağırlığa eşit olması lazım. Yani S noktasından geçerken merkezcil kuvvet ağırlığından küçük olamaz. Ya ağırlığına eşit olacak ya da ağırlığından daha büyük bir değere sahip olacak diyeceğiz. Cismin hareketi sırasında S noktasından ancak geçebileceği hız değeri bize sorulduğunda aslında minimum hız değeri olmuş oluyor bu. O da nedir arkadaşlar? Şimdi buraya baktığımızda merkeze doğru olan net kuvvet ikisinin toplamı yani NS artı MG mi? Evet, MG'nin sıfır olma ihtimali yok.
O zaman yüzeyin tepki kuvveti arkadaşlar burada sıfır olabilir. Tam oradan ancak geçecek. Yani tam yüzeyle teması sıfıra indiği anda, yani yüzeyin tepki kuvveti sıfır olduğu anda ancak geçebileceği hız değerini bulmuş olacağız. Yani burada ancak geçebilme durumu merkezcil kuvvetin ağırlığa eşit olmasıyla sağlanabiliyor. Şimdi örnek sorumuz üzerinde bunu bir gözlemleyelim arkadaşlar. Düşey kesiti şekildeki verilen sürtünmesiz rayın A noktasından serbest bırakılan 2 kilogram kütleli cisim B ve C noktalarından geçerken rayın cisme uyguladığı tepki kuvvetlerinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Düzgün olmayan çembersel hareket mi? Evet. O zaman cismi serbest bıraktığımızda B noktasından geçerkenki hızını bulacağız ki merkezcil kuvvetini bulalım. Aynı şeyi C için de tekrarlayacağız. Yani enerji korunumu uygulamadan buradaki hızları bulamaz, merkezcil kuvvetleri bulamaz ve yüzeyin tepkisini bulamayız. Onun için önce bir enerji korunumunu uyguluyoruz. Yani enerji korunumu neydi? İlk enerjiyi son enerjiye eşitliyoruz. Ortam sürtünmesi olduğu için enerji kaybı yok. O halde başlangıçta hangi enerjimiz var? Yüksekliğimizden dolayı potansiyel. Yani M çarpı G çarpı H'ı hop B noktasından geçerken sadece kinetiğe eşitliyorum. 1 bölü 2 M çarpı B noktasındaki hızının karesi diyorum. M'ler buradan gidiyor. 10H eşittir. VB'nin karesi bölü 2 dediğimizde 10H hemen yazalım. 10 tane 1.8 o da eşittir VB'nin karesi bölü 2 çıktı. VB buradan ne çıkar arkadaşlar? Burası 36 yapıyor. Karekökünü aldığımızda 6. Yani B'deki hızı 6 metre bölü saniyeymiş. Şimdi bunu bulduk bu cepte. Gelelim C noktasına. Aynı şeyi enerji korunumu yazarak C noktasındaki hızını da bulalım. Başlangıçta yine MGH'lık potansiyelimiz var. C noktasından geçerken MG 2R'lik bir potansiyel artı bir de buradan geçerken bir hızı olacak demiştik. Ve oradaki hızı da 1 bölü 2 M çarpı VC'nin karesi şeklinde kinetik enerjiye sahip olmuş oluyor. O zaman M'ler yine gitti mi? İşlemde kalabalık olmasın diye attık onları. 10 tane H. H'ımız yine 1.8. 10 tane 2R, R'miz 0.6 olduğu için burası 1.2 yaptı. Artı VC'nin karesi bölü 2 dediğimizde burası 18. 12'yi çıkarırsak 6, 2 ile çarparsak 12. VC'nin karesi 12 ise VC'yi de arkadaşlar çekiyoruz. Kök içerisinde 12 metre bölü saniye çıktı. Kök 12. Şimdi bizden ne isteniliyor? B ve C'deki yüzeylerin tepki kuvveti isteniyor. Şimdi cismi buraya taşıdığımızı ve yüzeyin tepki kuvvetinin de yörüngenin merkezine doğru MB olduğunu yazarsak, ağırlık da yerin merkezine doğru 20 Newton şiddetinde dersek o zaman ne oluyor? Net kuvvetin yörüngenin merkezine doğru çıkması gerekiyordu. NB eksi 20 diyeceğiz. Buradaki merkezcil kuvvete eşit diyeceğiz. Yani B noktasındaki merkezcil kuvvet. Peki eşit diyelim. Merkezcil kuvvet mv kare bölü R değil mi? M'imiz 2, hızımızın karesi VB'nin karesi 36 bölü yarıçapımız 0.6 yazınca bakın karşımıza ne çıkıyor? Hop buradan 36 bölü 0.6 360 bölü 6 yapar. O da 60. Burası da 120 yaptı. 120 MB eksi 120 ise 20. Oradan da MB'yi çektik. 140 Newton şiddetinde bir yüzeyin tepkisi B noktasında gerçekleşti. Şimdi C noktasına çıkalım. C noktasına baktığımızda ağırlık yerin merkezine doğru 20 Newton. Rayın tepkisi de aşağı yönde, yani NC dediğimizde burada merkezcil kuvvetin C noktasındaki merkezcil kuvvetin ağırlık artı yüzeyin tepki kuvveti NC olduğunu görüyoruz. Peki merkezcil kuvvet mv kare bölü R ile yazılıyor muydu? Evet. M çarpı V'sinin karesi, C noktasındaki hızının karesi 12 bölü yarıçapı 0.6 dersek eşittir 20 artı NC dediğimizde bakın burası 120 bölü 6 dediğimizde 20 yapıyor. 2 ile çarparsak 40 yaptı. 40'tan 20'yi çıkarırsak NC de buradan 20 çıkmış oldu. NC, C noktasındaki rayın tepkisi. İşte B'deki rayın tepkisi 140, C'deki rayın tepkisi de 20 çıkar. Yani buradaki tepkiler gördüğünüz gibi maksimum en altta, minimum da en yukarıda olacağı için B noktasından C noktasından daha büyük olduğunu görmüş olduk. 18. örnek sorumuzda K noktasından fırlatılan cisim düşey çemberin L noktasından düşmeden geçebiliyor. Buna göre cismin A, L noktasındaki VL hızının büyüklüğü en az kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar L noktasından geçilebilecek en küçük hız değerinin şöyle olduğunu söylemiştik. Burada yörüngenin merkezine doğru bu cismin bir ağırlığı var mg şiddetinde. Rayın da tepki kuvveti 0 olursa minimum hızla geçebileceği değer bu oluyordu. Yani NL eşittir 0 ise ancak geçebiliyordu. O halde arkadaşlar merkezcil kuvvetin, A seçeneği için konuşuyorum. Merkezcil kuvvetin tam tepe noktasında iken, L noktasında iken neye eşit olması gerekiyor? Ağırlığa eşit olması gerekiyor, mg'ye. Merkezcil kuvvet M V kare bölü R ile yazıyorduk. Onu da mg'ye eşit dediğimizde m'ler gidiyor. V kare eşittir G çarpı R bağıntısıyla karşılaşıyoruz. G'miz 10, R'miz de 1 olduğu için V kare 10 sa V'miz buradan kök 10 metre bölü saniye şiddetinde çıkar. Yani minimum hız değerimiz kök 10'muş. B seçeneğine baktığımızda ise K noktasındaki VK hızının büyüklüğünün kaç metre bölü saniye olduğu sorulmuş. O halde bakalım şimdi K noktasındaki hızımız enerji korunum bağıntısından. Bakın biz L noktasındaki hızımızı zaten bulduk mu? Enerji konumundan yazıyorum. E ilk eşittir E son dediğimizde başlangıçta sadece kinetiğimiz var. 1 bölü 2 M çarpı K noktasındaki hızının karesi.
L noktasına geldiğimizde burada yine bir kinetik bir de potansiyeli var. 1 bölü 2 m çarpı VL'nin karesi artı m g h, h'ımız da 2R kadar. M'ler gitti. VK'nın karesi bölü 2 eşit olacak. Bakın VL'nin karesi yani 10'un karesi bölü 2 10, yani kök 10'un karesi bölü 2 10 bölü 2 yaptı burası. Artı 10 tane 2R. R'miz de 1 olduğu için 10 tane 2 yazdığımızda karşımıza bakın ne çıktı. VK'nın karesi eşittir diyorum. 2 tane burası 20 artı 5'ten dolayı 25 yani kök 50. O da arkadaşlar 5 kök 2 metre bölü saniye şiddetinde bir hız değerinin olduğunu bize K noktasında gösterir. 19. örnek sorumuzda düşey kesişli şekildeki verilen sürtünmesiz rayın A noktasındaki cisim serbest bırakılıyor. Cisim B noktasından geçerken rayın cisme uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığının 2 katıdır. Cisim C noktasından geçerken rayın göstermiş olduğu tepki kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığının kaç katıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi bakın cisim B noktasına geldiğinde rayın göstermiş olduğu tepki kuvveti cismin ağırlığının 2 katıymış. Yani o zaman cismin bir kere kendi ağırlığı var mı mg şiddetinde? Bir de rayın göstermiş olduğu tepki kuvveti var. NB diyelim biz buna. Bu da 2 tane mg şiddetindeymiş. Bizden istediği ne? C noktasından geçerkenki durumu sormuş. O zaman başlangıçtaki ben yüksekliğe şuradaki h demek istiyorum. Yüksekliğimiz h ise bakın bir kere B noktasından geçerken rayın tepkisiyle mg yörüngenin merkezine doğru olduğu için merkezcil kuvvetimiz B noktasındayken NB yani yüzeyin tepki kuvveti artı mg'ye eşit olmuş olacak. MB'yi zaten 2mg olarak vermişler. O zaman burası 3mg şiddetinde olacak. Peki merkezcil kuvveti biz M çarpı VB'nin karesi bölü R ile buluyor muyuz? Evet. Oradan da arkadaşlar bunu biz 3mg'ye eşitlersek m'ler gidince karşımıza 3GR'ye eşit olduğu bilgisi çıkar. Peki ne işimize yarayacak bu? B noktasındaki hızının karesini biliyorsak artık enerji korunumu ilkesinden H'ı R cinsinden bulabiliriz. Şimdi bir enerji korunumu yapalım. E ilk eşittir E son diyorum. Bakın şimdi karşımıza başlangıçtaki potansiyel MGH B noktasında hem kinetik hem potansiyele dönüşecek. 1 bölü 2 M çarpı B noktasındaki hızının karesi artı bir de yüksekliğinden dolayı mg çarpı 2R olacak. Peki değerleri yerine koyduğumuzda bakın m'ler gitsin. G çarpı H eşittir VB'nin karesi bölü 2 yani 3GR bölü 2 artı 2 tane GR dediğimizde H buradan 1,5 artı 2'den dolayı 3,5. 3,5 R yüksekliğinde olmalıymış. Şimdi bu ne işimize yarayacak? Şimdi aynı şeyleri C noktası için tekrar yapacağız. Yani başlangıçtaki enerji konumundan C noktasındaki hızını bulmaya çalışacağız. Şimdi bulalım. Tekrar bir enerji konumu yazıyorum. E ilk eşittir E son diyelim ve bu enerji konumunu C noktası ile A noktası arasında yazıyorum. A'daki potansiyel mg çarpı H. H'ımız 3,5 R olarak bulmuştuk. Eşittir. C noktasından geçerken mg R kadarlık bir potansiyel artı 1 bölü 2 M V C'nin karesi kadar bir kinetiğe sahip. 3,5'tan 1'i çıkarttık. 2,5 kaldı. Şöyle m'ler gitsin. Karşımıza bakın. 2,5 tane GR eşittir VC'nin karesi bölü 2 çıktı. Yani VC'nin karesinin ben buradan 5GR'ye eşit olduğunu buldum mu? Evet. Şimdi C noktasında rayın göstermiş olduğu tepki kuvvetine baktığımızda yörüngenin merkezine doğru NC. Başka var mı yörüngenin merkezine doğru bir kuvvet? Yok. O zaman merkezcil kuvvetimiz C noktası için konuştuğumuzda C, NC'ye eşit. Yani C noktasındaki rayın tepkisine eşit olmuş oluyor. O zaman biz de bu rayın tepkisini şimdi bulalım. M V kare bölü R'den buradaki merkezcil kuvveti yazıyorum. M'im M. V'mizin karesi C noktasındaki hızımızın karesi 5GR. M V kare bölü R dediğimizde R'ye bölersek NC'yi buradan ne bulmuş olduk? 5 mg şiddetinde bulmuş olduk. Bize de zaten kaç mg'dir, kaç katıdır şeklinde sormuş. Cismin ağırlığının kaç katıdır diye sormuş. Buradan da ağırlığına mg dediğimizde 5 katı çıkmış olur. Gelelim arkadaşlar kazanım testimizin sorularına. İlk sorumuz yarıçapı R eşittir 1.6 metre olan sürtünmesiz bir rayın düşey kesiti şekildeki gibidir. A noktasından V0 süratiyle atılan M kütleli cisim B noktasından düşmeden geçebilmektedir. Buna göre cismin B noktasındaki süratinin en küçük değeri kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Bakın arkadaşlar ne demiştik? Cismin buradan geçebileceği en küçük sürat değerinde yüzeyin tepki kuvvetinin 0 olacağını, yani NB eşittir 0 ise ancak geçebildiği değer demiştik. O halde merkezcil kuvvet bu noktada ağırlığına eşit olmuş olacak. O zaman eşitleyelim. Bakın merkezcil kuvveti ağırlığına eşitliyorum. F merkezcil eşittir cismin ağırlığı mg dediğimizde merkezcil kuvveti nasıl buluyorduk? M çarpı V kare bölü R ile buluyorduk. Bunu da mg'ye eşitlediğimizde bakın karşımıza ne çıktı? V kare eşittir GR bilgisi çıktı. G arkadaşlar 10, R'miz de zaten 1.6 verilmiş. O halde V karemiz 16 ise V'miz buradan 4 metre bölü saniye çıkmış oldu. Demek ki bu noktadan geçerkenki hızımızın en küçük değeri, yani minimum hız değeri 4 metre bölü saniye olmalı. 4'ün altındaki bir hızla geçerse buraya gelmeden düşer. Yani çembersel hareket yapamaz. Eğrisel farklı bir hareket yapmış olur. O halde hızın en küçük değerini D seçeneği yani 4 bulduk. İkinci sorumuz kütlesi 50 kilogram olan bir lunaparkta vagon 50 metre yarıçaplı O merkezli çembersel yörüngenin X noktasından 5 metre bölü saniye süratle geçiyor. Buna göre X noktasında araca uygulanan tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Şimdi olayı şekle aktaralım arkadaşlar. Bakın buradaki hızının 5 olduğu belirtilmiş. Süratinin 5 metre bölü saniye olduğu belirtilmiş. Ağırlığı da bakın kütlesi 50 kilogramsa ağırlığının mg'nin 500 Newton olduğunu biliyorum. Peki yüzeyin tepki kuvvetine baktığımızda ona da nx dersek bize nx'i sormuş. Peki nx'i nasıl bulacağız biz? Bakın burada çembersel bir yörüngede dolandığı için çembersel hareket yapıyor cismimiz. O zaman yörüngenin merkezine doğru olan net kuvvetimiz, merkezci kuvvetimiz neye eşit? Burada nx eksi 500 Newton'a eşit. Yani nx eksi 500 diyeceğiz. Peki burada bizim merkezi kuvvetimizin büyüklüğünü nasıl bulacağız? Merkezi kuvvet nasıl bulunuyordu? M V kare bölü R yardımıyla bulunuyordu. O halde bunlar verilmiş mi bize? Verilmiş. Bakın M'imiz belli. 500 Newton'luk ağırlığımız var. 50 kilogramlık kütlemiz var. Yani buraya 50 yazacağız. 50 çarpı V'sinin karesi 5'in karesi 25 bölü R. R'miz de zaten burada 50 metre olarak verilmiş. Buraya da 50 yazdığımızda eşittir 525 Newton şiddetinde bir tepki gösterdiğini söyleriz. Yani cevabımız buradan C seçeneği doğru çıkar. Üçüncü sorumuz toplam kütlesi 1200 kilogram olan ve şekil 1'deki gibi sürat zaman grafiğine göre hareket eden bir araç eğrilik yarıçapı 250 metre olan vadide hareket halindedir. Araç yolun en alt noktasından geçerken 50 kilogram kütlesindeki şoföre araba koltuğunun uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş ve yerçekiminin 10 olduğu belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar buradaki koltuğun adama uyguladığı tepki kuvveti soruluyor. O zaman tepki kuvveti yukarı yönde olmuş olacak. N diyelim tepki kuvvetine. Ağırlığı da aşağı yönde olmuş olacak adamın ağırlığı. Mg dediğimizde bu çembersel bir yörüngede hareket ettiği için o zaman burada merkezcil kuvvetimiz F merkezcil yörüngenin merkezine doğru çıkması gerekiyor. Yani N'in MG'den büyük olması gerekiyor. N eksi MG diyorum. Peki merkezcil kuvveti nasıl buluyoruz? M V kare bölü R ile buluyoruz. M'imiz ne kadar? Kimden bahsediyoruz? Buradaki adamdan, yani adamın ağırlığının koltuğa uyguladığı bir etki var. Onun da gösterdiği bir tepki var. O zaman arkadaşlar adamın ağırlığına baktığımızda 50 kilogram kütleli şoförden bahsediyoruz. O zaman M'i 50, V'sinin karesi. Nasıl gidiyormuş bakın buradaki aracımız? 25 metre bölü saniye sabit hızla hareket ediyormuş veya sabit süratle hareket ediyormuş.
Onun için de mv kare yani 25'in karesi. Ben bunu 25 çarpı 25 şeklinde yazacağım. Bölü yarıçapımız. Yarıçapımız da 250. O buradan n eksi mg diyorum. Mg de şoförün ağırlığı 50 çarpı 10'dan dolayı gerisi matematik. Bakın şöyle yaparsam 25'lerden bir tanesi gitti. Sıfırların bir tanesi de gitti. Ve 5 çarpı 25 125 eşittir dedik. N eksi 500. Hop buradan da n'i çekersek n eşittir. 500 artı 125'ten dolayı 625 Newton şiddetinde bir tepki göstermiş olur. İşte normal ağırlığı neydi arkadaşlar cismin, adamın 500. 125 de ekstra geldi. Yani 625 Newton şiddetinde bir tepkiyle karşılaşmış olduk. Dördüncü ve sonuncu sorumuz düşey kesiti şekildeki verilen rayın yüzeyindeki sürtünmeler önemsizdir. K noktasından serbest bırakılan 12 kilogram kütleli cisim L noktasından geçerken rayın cisme uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. L'den geçerkenki tepki kuvvetini soruyor. O zaman L'den geçerken cisme etkileyen kuvvetlere bakalım. Bir kere cismin ağırlığı yerin merkezine doğru olmuş olacak. Ağırlığı da 120 Newton şiddetinde. Artı bir de rayın göstermiş olduğu bir tepki kuvveti var. O da şöyle aşağı yönde, buna da NL dersek. Yani merkezcil kuvvetimiz merkeze doğru olan net kuvvet olduğu için F merkezcil eşittir diyorum. NL artı MG yani 120 Newton olmalı. Peki ben NL'yi bulmam için merkezcil kuvveti bulmam lazım mı? Bulmam lazım. O zaman merkezcil kuvveti enerji konumundan yararlanıp bulacağım. Çünkü M V kare bölü R derken içerisinde hız var. Hızının büyüklüğünü, yani buradan geçerkenki hızının büyüklüğüne ihtiyacım var. Onu da enerji konumundan yararlanıp buluyorum. Şimdi E ilk eşittir E son diyorum. Başlangıçta sadece potansiyelimiz var. MG H'ımız var. MG çarpı H diye yazayım. Bu noktadan geçerken hem potansiyel MG2'le hem de kinetiğimiz var. Artı diyorum 1 bölü 2 mv kare m çarpı bu noktadaki yani L noktasındaki hızının karesi. Şimdi değerleri yerine yazalım. Bakın m'ler buradan zaten gitti. 10 çarpı h, h'ımız 17 eşittir G çarpı 10 çarpı 2R. R'miz 6 olduğu için 2R'miz 12. O zaman buraya 12 yazalım. Artı VL'nin karesi bölü 2. VL kare bölü 2 dediğimizde 170'ten 120'yi çıkarın 50. 50 ile çarpın 2'yi 100. VL'nin karesi 100 ise VL 10 çıkmış oldu. Yani L noktasından geçerken hızımız 10 metre bölü saniye çıkar. 10. Peki gelelim şimdi son noktaya. Burada yerine koyacağız hızımızın değerini. En altta yazıyorum M. Cismin kütlesi 12. Hızının karesi 10'un karesi 100 bölü yarıçapımız ne? Yarıçapımız da 6. Eşittir NL artı NL artı 120 Newton dediğimizde hop karşımıza ne çıktı bakın. 200'den 120'yi çıkarırsak 80 Newton. Yani rayın tepkisi L noktasından geçerken 80 Newton şiddetinde olur ve cevabımız da burada B seçeneği doğrudur. Evet, nihayetinde düzgün çembersel hareketin son uygulama kısmını da bu şekilde bitirmiş olduk. Artık size bu noktadan sonra ödev veriyoruz. Çünkü yapılması gereken noktaları size göstermeye çalıştık. Şimdi bakın hemen bu testin çözümlerinden sonra yine testlerimiz var. Totalde bakalım kaç tane testimiz var arkadaşlar. 6 tane test var. Son testimizde ÖSYM sorularını içerisinde barındırıyor bakın. Çıkmış sorular ve her sene mutlaka çıktığı için de bayağı bir sorumuz mevcut. Burada 16 tane sorumuz var. Bu soruların hepsini ödev olarak veriyorum. Yani bir hafta 10 gün içerisinde bunları tamamlamanız lazım. Ve yolumuza bu şekilde, bu bir maraton olduğu için sürekli hareket halinde devam etmemiz lazım. Bu noktada gayretli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Fizik biraz bu noktada nankör. Hepinize başarılar, kolay gelsin, iyi çalışmalar, sağlıcakla kalın.